Sevgili Ertem'le e, hafta içine dedik ki, <laughs> daha doğrusu Ertem dedi, günlük hayatında da yani maç sulsa, böyle maç sularmış gibi bir hayatı olsa, böyle bir celallense günlük hayatında. Acaba nasıl bir Ertem Şener çıkar diye. Ertem Şener benim kız ka kız kardeşimi mi? O neymiş <laughs> ya? Ertem Şener benim erkek kardeşim o ya <laughs> kız istemeye e, gittik. Ve Ertem'e e, uyarıda bulundum kapıda. Aman dedim yani e, kız isterken en azından çeneni biraz tutar mısın diye. Ve devamında enteresan şeyler oldu kız istemeye gittik ve sevgili Ertem Şener. izleyelim hep beraber. Bak. Ertem, Allah'ını seversen kardeşim, iki dakika maç anlatmayacaksın tamam mı? Hiçbir şey yapmayacaksın, o havaya girme. Kızı alacağız, çıkacağız. İki dakika o dilini yutuvereceksin. Bak iki dakika rica ediyorum senden, ne olur tamam mı? Abim benim, bugün hayatına en mutlu günü yapar mıyım hiç? Abim benim, abim benim, abim benim. Hayat güzel, her şey müsait, zemin müsait, kız istemek için her şey müsait. Onların çiçek gibi kızı varsa, benim arı gibi abim var. Bu kızı alacağız, başka yolu yok! Efendim bu sene de çok kar yağdı değil mi? Ya haklısınız. Nasıl çok kar yağdı bu sene? <laughs> Geçen sene bu kadar yağmamıştı. <laughs> Doğru söylüyorsunuz. Üstüne üstlük bu sene bir de soğuk yaptı. <laughs> evet. Evet. Evet kahve mi diye bakıyorum. Evet kahve. Kahve geliyor. Sağlı sollu geliyor. Çok tehlikeli geliyor. Kahve olay yerinde. Olay yerinde. Allah, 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 yok şey. <laughs> tamam yok bir şey. Tamam yok bir <laughs> şey. Valla. Baba. Ee, bizim oğlan kahveyi çok sever de. Nerede kalmıştık efendim? Ee, kardan kıştan bahsediyorduk efendim. Onun mi geldik? Bu kızı mı alacağız? Alacağız bu kızı. Alacağız. Tamam, yok, alacağız. Bir şey, bir şey, bir şey almayayım, Sorum bu kızı alacağız. alacağız. Tamam, tamam, tamam. Baba Allah'ını seversen çabuk isteyelim şu kızı. Erdem'in bakışlarını hiç beğenmiyorum valla. Evet efendim, sadece gelelim. Oğlumuz Mahire, kızımız Sibel'i. Oho Sibel, Sibel. Arkadaşları onu Sisi diye çağırıyor. Sisi, Sisi, bu kız neyin nesi? Bu kız başka, bambaşka bir Hadi gelelim aşka. Haydi çocuklar. Tamam tamam, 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 Baba ne diyor bu Dingo ablama ya? Ne bileyim ben oğlum ya. Neyse neyse efendim. Dilerseniz bu güzel ana küçük kızımıza şahit olsun. Sinem gelir misin kızım? Ablanı isteyecekler. çekin çekingendir o. Yanımızda bulun. Oh yes, incredible! kardeşin kardeşinin hesame listesinde adı yok. 18 kişilik kadroda adı yok. Enteresan, enteresan! Yeni'nin kardeş ikinci yarıda sahada. İğneyle oynayacak kaderi değiştirecek. Oyunun kaderini değiştirecek. Belki de benim kaderimi değiştirecek. Benim. Baba. <laughs> o kendi kendine demek bir şakalar şakalar kendi kendine bir şeyler. Yok bir şey Allah seni ne yapmasın. Baba hadi. Evet efendim. Evet. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, oğlumuz Mahir'e, kızımız Sibel'i... Baba sen kızı isteye dur, ben küçük küçük bilgiler vermeye devam edeyim. Sevgili seyirciler, gelinin tam 17 kardeşi var. Gelinin ufak kardeşi perküsyon çalmayı ve semiz oturu çok seviyor. Doğduğunda 3 kilo 700 gramdı, göbek bağı kesilmişti. Şimdilerde silip don giymeye bayılıyor. Baba istemeyecekler mahalla kızı ya. Ya siz de isteyecekseniz isteyin artık şunu ya. Ve işte baba konuşuyor. Madem baba konuşuyor, baba ile ilgili notlarımız geliyor. Gelinin babasının sevdiği yerler oralar. Oralarda uzandı mı uyur? Özellikle koltuğun o bölümü. Oradan poposunun izi bile çıkmıştır. Orada uyur, fosur fosur uyur. Kalk yerine yat dediğinde bir türlü yatmaz. Ah Hayrettin amca, ah Hayrettin amca. Gelinin annesi bardaktan asla su içmez. Sürahi kullanmaz. Direkt damacanaya kafayı dayar bu sakinleşti. Bir süre şimdi rahat gibi geliyor bana. Hadi baba isteyelim. Hadi. Efendim. Allah'ın emri, peygamberin kavriyle, oğlumuz Mahir'e, kızımız Sibel'i istiyoruz. Verdik gitti kardeşim, alın hayırlı günü. Verdi, İtalyan verdi. Hayrettin, Hayrettin vereceğini belli ettim. Her yerinden öpüyorum, her yerinden öpüyorum Hayrettin amca. Her yerinden öpüyorum, her yerinden. Bu alkışta Ertan Şener'e arkadaşlar. Benim. Hocam, var, var mıydı sende oyunculuk mu oyunculuk bir şeyler ya? Yaptın mı daha önce? Vardı. Lisede vardı. <laughs> <laughs> vardı evet, ama senin yanında, senin gibi usta bir oyuncunun yanında daha iyi oldu. Abim benim. Estağfurullah. estağfurullah. Ertan Şener'le ilgili bunları biliyor musunuz? Daha var. Birkaç tane bir şey okuyalım. Evet, küçükken banyoda karıncalar var diye banyo yapmak istemezmişsin. <laughs> karıncalar ölmesin diye saatlerce karıncaları banyonun dışına taşımışsın. Evet. Bunu gerçekten böyle bir hayatınız mı vardı? <laughs> <laughs> Anaannemlerin evinde e, eski böyle e, kömürlü e, sobalar vardı yani ya ısınmak için. Tabii, evet, Orada evet. karıncalar vardı yerde. Ağlardım o karıncalar ölecek diye. Hani bir kar karıncayı bile ezemedim gerçekten hayatım boyunca. Doğru. Duygusal Doğru Evet. Küçükken herkes seni tanıyor zanneder misin? Evet. <laughs> herkes tanıyor zannederdim. Evet doğuştan ünlü.